Tevrat ve İncil'deki en kötü yürekli ve en günahkar kadın, Jezebel zamanında İsrail kraliçesi olmasına rağmen bir putperest olan Jezebel, iki kutsal kitapta birden en günahkar kadın olarak geçiyor. Jezebel, Tevrat'ın Krallar 1 ve Krallar 2 bölümünde hikayesi anlatılan, Tevrat ve İncil'de adı geçen en kötü yürekli ve en günahkar kadın olma sıfatlarını elinde bulunduran kişidir. Jezebel, Sidonya kralı Etbaal'ın kızı ve İsrail kralı Ahab'ın karısıdır. İsrail kraliçesi olmasına rağmen bir putperesttir ve o yörelerde popüler bir tanrı olmaya bir şekilde devam etmekte olan Baal'ın kuludur. Tüm İsrail'i Baal'e tapmaya ikna etmeye çalışır, bu alanda türlü işkenceler uygular, daha da ileri gidip başkent Samaria'da kendisine güzel bir tapınak inşa eder. İsrail kralı olarak bütün bunlara dur demesi beklenen Ahab ise karısının işlerini sallamamaktadır. Sonra çok pişman olacaktır. Tanrı bu bozacı ile şıracı ilişkisindeki çifti lanetler. Önce Ahab bade olur, bir savaşta düşmanın ortaya atmak maksatlı attığı okey şans eseri kralı bulur ve şans eseri tam da zırhının birleştiği korunaksız bölgeden tutturur. Ahab güneş batana kadar kan kaybından ölür. Kanlarını köpekler yalar. Jezebel başkötü olduğundan sona kalmıştır. Jehu'nun 3 adet yunuğu tarafından yüksek katlarda yer alan bir pencereden atılır. Akabinde yoldan geçmekte olan atlar tarafından paralanır ve cesedini köpekler yer. Söylemiştim, köpekleri, kafatasını, ellerini ve ayaklarını ise bırakırlar. Bu kısım renkli ayrıntıyı Elijah'a borçluyuz. Bir inanışa göre kadınlar hala Jezebel'in günahlarını ödemektedirler.